Hazırsa. Efendim iftarınız hayırlı olsun. Programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Beni duymuyor musunuz?
Hoş bulduk hocam.
Heh, bu, bu duyduğunuz benim. Buyurun, hoş geldiniz.
Hayırlı Ramazanlar hocam.
İyi Ramazanlar hanımefendi. Size de kızınız herhalde.
Evet kızım.
Peki hoş hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhaba hocam.
Hemşeriyiz hocam.
Nereden arıyorsunuz?
Hemşeriyiz.
Teşekkür ederim. Nereden arıyorsunuz?
İstanbul'dan.
İstanbul'dan.
İstanbul'dan arıyorum.
Evet, peki hoş geldiniz programımıza. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Soruyu kızı, kızımız mı soracak?
Hocam ben soracağım hocam.
Peki hanımefendi buyurun, buyurun.
Hocam eş, eşimin annesi babası vefat etti ama beddualı bir ağzı vardı. Aksilikler de sağlıkla problemler yaşadık.
Evet efendim.
Hani hak etmediğimiz halde tutar mı acaba? Onu merak ettim.
Bacı, e, muhterem hanımefendi, muhterem bacım, e, haksızca yapılan hiçbir beddua tutmaz.
Buyurun.
Çünkü Allah hakimlerin hakimidir ve Allah adildir. Bu nedenle de Allah bir kuluna bir gram bile şerre müsaade etmez. Engin olun, rahat olun. Siz onlara iyilik ettiyseniz onların bedduası size dua olarak döner.
Allah razı olsun. Evet.
Dua olarak döner. Merak etmeyin. İnşallah Allah onu öyle değerlendirir.
Ne güzel hocam. Allah razı olsun. Sağ olun.
Tamam mı efendim?
Diyarbakır'a selam.
Eyvallah. Ben, benden de Diyarbakır'a sevgi ve selamlar.
Allah razı olsun hocam. Sağ olun.
Teşekkür ederim.